Merhaba arkadaşlar. Bugün size sezon 7 hakkında konuşacağız. Öncelikle aslında sezon 6'yı da bugün attım da sezon 7 hakkında da bir sürü bilgim vardı. Onu da bugün atayım dedim. Ama sezon 8 hakkında da bilgiler edinip geleceğiz. Evet. Geleceğiz. Sezon 7. Birinci savaşçı ormanla ilgili bir savaşçı. İsmi Çilek Ağacı. Göstereyim hemen. Unutmayın, bunlar bir tahmindir. Çilek Ağacı. Sezon 7'de olacak bu arada. Evet, sezon 7'de de çilek ağacın özeli çürük çilek ağacı satılacak. Hani bir özel satılıyor ya. Pam'ın üçüncü özeli gelecek. İsmi de Çiftlikçi Pam. Evet. Çiftlikçi Pam sezon 4'te 7'de satılacak. Sonra Yeşil Crow. Bakmak ister misiniz? Karşınızda Yeşil Crow. Gel. Yeşil Crow. Evet, Yeşil Crow. Birisi geldi de. Şimdi çok heyecanlı bir an. Piper'a mı elveda diyoruz? Penny'e mi? Piper'a mı? Penny'e mi elveda diyeceğiz arkadaşlar? Evet. Büyük an. Elveda diyeceğim savaşçı ismi Piper. Elveda diyeceğim savaşçıların isminden biri Piper. Piper'ı elveda sevenlere geçmiş olsun artık. Yani Piper gidiyor. Ve yeni etkinlikte tavuk kapmaca. Tavuk kapmacada her yerden tavuk yağacak. En çok tavuğu olan kazanacak. Unutmayın. Tamam mı? Sezon 7'de hoşça kalın.